Geldi mi herkes?
Ben geldim.
Arif daha gelmedi.
Arif daha gelmedi mi?
Kadim kancım hoş geldin.
Arif kendi, <laughs> Arif kendi diyor, Arif de gelmiyor.
<laughs> Amına kodum.
Kim ne yediriyor ya? Terbiyesizlerle arkadaşlar muhatap olmayın. Aslında chatte vardı bilen biri. Ne o?
Aynı yere mi açtın lan?
Ne diyor?
It's time to actually solve a mystery together.
Yok.
Aha. The club missing.
Telefon bulacağız.
Crime scenes chorus is trying to scrub away. And sleepers acting on some kind of weird code. Kod mu bulacağız?
Biri de bandaj almam. Ben bandaj aldım.
The Blackout Club diyor.
Evidence is everywhere. Tamam. Yok, normal kanıt bulacağız.
Üç tane kod var aşağıda galiba.
Oğlum sizin sesiniz niye kısık geliyor? Alo.
Alo, ses.
Alo.
Ben korkudan sesi kıstım.
Oğlum yukarıda drone var. O kimin drone'u?
Ha. O şey dedi ya.
Aa, bandaj buldum lan. Siyah.
Bunu lockpick burada kullanmayacağım lockpick ya.
Niye lan? Bura çıkış işte.
Yok şuradan yukarı çıkacağız. Bak bak gel beni izle gel. Ben az önce abladan kaçarken gördüm burayı.
Lan.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Şu drone bizim değil. Bizi tespit etmiş olabilir mi?
Veya tespit edecek.
Ananı sikeyim.
Aha.
Ha buldu buldum.
Aa.
Arif amına koyayım.
Arif pencereden el mi salladın amına koyayım şey?
Yo. Fatele bakıyordum. Şey Sonat'a bakıyordum.
Biri geliyor galiba, dur. Ayak sesi mi duydum?
Evet evet kapat kapat.
Kanka geli, biri gelirse öldürür. Buraya da saklarız. Nasıl?
Dur
Tamam yok ki dart
Dart,
bug alıyor mu bari?
bulmadık ki.
dart, dart lazım, dart lazım.
Ha.
Elimde bir tane dart var ama bu o mu bilmiyorum. <laughs>
Açma amına koyayım.
Bakayım o o. O işte o.
Hop ses.
Tamam.
Tamam onu saplıyorsun kanka gacıya. Aa,
Ha, reward var orada.
Drone, drone bakıyor.
Noise maker.
Aa çatapat.
Ayak, ayak izi var burada.
Sağa gitmiş görünüyor ama.
Camdan atlamış gözüküyor.
Camdan atlamış.
Binanın dışına çekeyim mi?
Camdan aşağı bakınca peki dışarıda bir şey görünmüyor.
Watch your lights. Jeez.
Burada bir şey var mı?
Ne var orada?
Baksana oğlum, buraya totem motem yapmışlar ya.
Yok boş.
Bu ev boş mu lan? Ne oldu lan?
Oğlum biz yanlış evdeyiz galiba ya.
Bak zaten altta görünüyor. Biri yirmi yedi metre ileride, biri şeyde otuz metrede, biri otuz beş metrede. Gelin gelin şuradan gideceğiz.
Bodrum'da değil mi ya bu yerler?
Bodrum, Bodrum, Bodrum'a gireceğiz.
Şuradan şuradan.
Bodrum'a gel gel gel.
Bodrum, Bodrum gel Bodrum'a gel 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 oradan değil.
Bodrum mu? Nerede Bodrum?
Garajdan garajdan o.
Garajdan şurada.
Lan garaj nere?
Şu önümüzdeki kapı.
Amına kodumun. Nereden biliyorsun garaj bura?
Şura. Bekle.
Ha burası.
Oğlum şu evi evi araştırın da loot oluyor ya
Allah.
Kapat kapıyı, kapat
evde.
Hoş ol
kapıyı, kapat kapıyı, kapat.
Niye lan?
hoş olmayan sesler geliyor.
Oğlum loot bulacaktık evde ya. Bence civar evle, evleri de arayıp loot bulmamız lazımdı.
Tam sen bir bakıver de gel.
Aynen aynen.
Bak bura açık.
Açık mı?
Oğlum yekten geldik amına koyayım. Bizi burada sikecekler ya. Gelin loot arayalım iki dakika. Bak drone var.
Bana uyar.
Hani?
Sesim geliyor mu amına kodum yerinde? Atayım mı çatapata ağzınıza?
Geliyor geliyor.
Ge- geliyor geliyor.
Geliyor geliyor.
Yo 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 atma.
Bura boy değil, gelmeyin buradan.
Şuradan yekten aşağı insek.
Ha bak. Dur dur. Bak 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 şurada bak.
Karşıya koşsak.
Bak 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 bak. Şu, şu.
Hacı drone drone. Drone geziyor geliyor.
Nerede?
Saklan saklan.
Get that light off me.
Işığı kapat. T T T.
Drone nerede?
Altta biri var. Altta biri var.
Oğlum ne kadar altta?
Ye- zeminde geziyor.
Aşağı.
Zeminde geziyor.
Şu değil mi işte?
Aşağı iniyorum aşağı iniyorum.
Ay düştüm. Düştüm. Ah.
Lan ayı yankılandı amına koyayım.
Gülme amına kodumun. Kötü bir şey oldu.
Karşıya geçmemiz lazım.
Tam şurada merdiven var. Merdivenden aşağı inip ama o herifi nasıl aşacağız? Çok yakın.
Geliyor geliyor, gördü sizi, geliyor amına koduklarım.
Geliyor geliyor geliyor. Bağırma amına kodum.
Orada kürek mi var yerde?
Çatapatı salıyorum.
Çatapatı ileriye atıp koşmamız yok mu?
Bekle bekle saklan bekle.
Evet. Oğlum ben merdivenden sürekli geri yukarı çıkıyorum ya.
Beni peşiyor.
Hayır!
Beni peşiyor.
Helal.
Sonat'ı.
Koşma koşma, koşunca anında direkt pata pata geldi böyle.
Arkadaşlar.
İki tane, iki tane.
Biri daha geldi, biri daha geldi.
Geliyor mu?
O orta tuşla bak.
See that sleeper?
Pinkliyorsun.
I see a sleeper.
Yapacağınız iş ya.
Remember.
Buradan nereye
Aldım ben seni.
A- abla çıkıyor, abla çıkıyor, abla çıkıyor.
gideceğiz? Abi.
Altımızda.
We got you, fam.
Sonat yılıyorum seni, sonat yılıyorum.
Ne?
Yerinde dur.
You're, uh, bleeding.
Dur dur tuzak kuracağım.
Şey.
Dur dur tuzak kuracağım.
O tuzak mı amına koyayım?
Let me in there.
Tuzak bu tuzak.
Uh, that looks...
Oğlum ne yapacağız burada?
Uh, let me help.
Ben bir şey.
I can see him breathing.
Ha bak öldü bu.
Gel gidelim gel.
Amına kodumun seni.
Bunu saklamak lazım.
Biz buraya niye çıktık?
Oğlum diğerini de alırım ki ben. Bende de var o şeyden. Ya buradan nasıl iniliyor ya?
Ben de sürekli yukarı geri çıktım. Şu drone'a yakalanmamamız lazım. Şu karşıya mı çıkacağız?
Bu nasıl bir iniş ya?
Nereye gideceğiz arkadaşlar? Bu ne lan? Nerede?
Şurada bir kutu var, şurada bir kutu var.
Aa yerde bir tane daha var.
Fatel arkanda Fatel.
Geliyor geliyor. Var.
Orospu çocuğu!
Aga şey dartı olan var mı?
Var.
Var var, bende var.
Dart yok da çatapat var. Atayım mı ileri?
Yok çatapat siktir et.
Lan oğlum şuna tutturmamız lazımdı. Bunu dodge'ladı bunu abla.
Drone geliyor, drone geliyor, drone geliyor.
Dart dart. Dart buldum.
Oğlum tamam sikeriz bunu.
Dart buldum.
Dart.
Dart buldum.
Sikeriz sikeriz.
Dur. Dart'ı harcama, şuna şuna tutturalım. Şuna şuna gelsin. Ona gidip bir tokat atsanıza.
Ben gidiyorum ona tokat atmaya. Ya çok uzaklaştı lan.
Oğlum bu arada onun gittiği yere gitmemiz gerekiyor.
Şunu şunu lootladınız mı? Bak size ayrı loot çıkarıyor bu şu.
Lootladık lootladık gel gel.
Aldık aldık. Gel gel. Gel gel.
Ben almadım, ben almadım.
O- onun gittiği yere gitmemiz gerekiyor. O ne yaptı orada?
Şurada bir kapı var.
E- eğildi bir şeyler yapıyor.
Bu kapılar açılmıyor Fırat ya galiba.
Ananı sikeyim. Bir şeyler oldu bana ödüm koptu ak.
Tütsü yakıyor. O.
Oğlum radar gibi bir şey dönüyor. Şş, geri gel geri gel.
Lan buraya kuracaktık
Geliyor ama.
Drone var drone.
o şeyi ya.
Tamam bu ablayı sikeriz gel gel. Dart var ya. Amına koruz bunu ya.
Lan dartı harcamayalım bunu. Arkada şey var, zehir var ya, ona çekelim. Orospu çocuğu!
Ben kalkıp koşuyorum o zaman.
Üstüne almıyor.
Ses yap, ses yap, ses yap, ses yap.
Hay lay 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 lay. Ananı sikeyim.
Gel gel burada gel.
Aa dojladı mı lan?
Ses yap.
Heh.
Aha tamam.
Seni amına.
İyi,
Al al
Okey.
ölmeyecek sandım.
al kenara götür onu.
O, tamam siz gidin.
Gel onu sırtla.
Drone bakıyor, drone bakıyor, drone bakıyor.
Gel gel gel. Buraya gelin buraya buraya.
Geliyoruz geliyoruz dur.
Bekle yeşile görünmeyeceksin.
Fırat senin canın mı az lan? Ha yok, staminammış.
How far down are we? Never mind. Don't tell me.
Niye açılmıyor bu?
Cool.
Ne oldu lan?
Drone geldi.
What was next?
Ne oluyor lan? Çabuk çabuk kaçın, çabuk kaçın.
Okay, what's next?
İki tane drone var ama bunda başka bizi drone bir şey yapamaz ki bize.
Aga çok yanlış bir şey oldu sanki şu anda ama.
Evidence, evidence bulmamız lazım.
Bura niye bu kadar parlak ya?
Yakalandık mı?
Yeah. Bunun içi boşmuş lan.
Yok bu e, yan görev verdi bir tane de. Emre.
Aldım ben içindekini de.
Tamam.
Ama üç taneydi abi.
Telefonu aldık. Telefonu aldık.
Aa, kutu var, kutu.
Şimdi şey evidence evidence yapacağız.
Kutu buldum, kutu. Kapısı nerede lan buranın? Bunun kapısına bakıyor sürekli ya.
Buraya nasıl gireceğiz?
Değişiyor, değiş.
Burayı açın ya. Allah.
Gel geri gel geri gel. Hah.
Değişsin de bir lockpick deneyeceğim.
<clears throat> Mahalledeki büyükler possessed olmuş. Biz de çocuklar olarak kanıt bulmaya çalışıyoruz bunların possessed olduğuna dair galiba. Aha.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Şey aldım. Lockpick var. Çikolata var.
Gözüküyorsunuz abi ya.
Hemen çıkın hemen.
Ya görsün oğlum, bu etrafta bir şey varsa onu çağırıyor. Şu an bize bir şey zararı yok bence bunun.
Yok o sanki böyle bir uzun süre kalırsan şey yapıyor gibi ama.
Yukarı çık diyor. Yukarı çıkış nereden?
Şurada merdiven var onun baktığı yer. Gel gel gel.
Şurada.
Ha şurada. Koş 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 koş.
Aha.
Aha işte şu an bence hiç iyi olmuyor yani.
<laughs> Şu an, şu an mutsuzum.
<laughs> Kapat diyor, gözleri kapat diyor.
Bu taraf. Abi geliyor geliyor.
Gözü kapat ne oğlum ya?
Bir şey geliyor.
Yere yere tuzak kur.
Kim geliyor kardeşim?
Senin için geliyor diyor.
Arkaya, arkaya tuzak kurdum.
Kapat gözleri.
Arkaya tuzak kurdum. Geliyor oradan, oradan geliyor.
Nereden biliyorsunuz? Aa, geliyor.
Ekranda bir şey çıkıyor şöyle.
Aha, yanar dönerli.
Bak bak, gözü kapayınca görüyorsun. Ha, öldü bu.
Heh, düştü düştü tamam.
Düştü düştü.
Ö, düştü düştü.
Kaçalım abi kaç.
Aa, geri kalkıyor lan.
Kalktı geri. Kaç.
Bir tane daha tuzak var.
Kur varsa.
Gel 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 Fatih.
Bu ne?
Kapıyı kapat. Heh.
Al al, dartı al. Çıkış.
Dartı aldık da.
Aldım. Geliyor geliyor ibne.
Ben dedim iyi, iyi değil dedim.
Tamam, temiz bak. Ananı sikim.
Aa bir tane daha geldi.
Aradım onu, aradım tamam. Sal sal onu, sal sal.
<laughs> Şu atlayışı çok tatlı değil mi arkasında?
Kanka altmış metre ileride gösteriyor.
Geldi geldi yine.
Dur bakayım.
Oğlum bunu tutuyorum da bu kalkacak. Bunu sikmemiz.
Geliyor geliyor. Bence kaçmamız lazım. Oo, dışarısı çok kötü.
Oğlum biz kanıt da bulamadık ki.
Çok ses yapma, çok ses yapma.
Kanıt şu ilerisi diyor.
Dayı geldi, dayı geldi.
Dayı kim ya?
Arkadaşlar ben yekten şu eve koştum. dokuz yüz on sekiz diyor. Bu eve gelmemiz lazım.
Gir amına koy. Ananı sikeyim! Ananı sikeyim!
Ananı bacını. Sapladım sapladım.
Sleeping.
Tamam.
Tamam devam et.
Bunu saklamamız lazım.
Vücuda. Oğlum bende etrafımda kırmızı bir şey var. Bu piç. Ananı
Oğlum
Dayı geldi içeri.
sikeyim.
adam geldi, adam geldi, adam geldi.
Adam içimde beni alacak. Aldı beni.
Allah beni aldı. Beni aldı.
Vurdum vurdum.
Ne oldu? Benim bak götümün yarısını yedi. Yiyor hala. Çikolata yiyorum.
Bak bir şey.
Bir daha vurdum, bir daha vurdum, bir daha vurdum.
Adama şey attım bak görünüyor.
Bunu aa. Nerede?
Bu süngerle görünüyor.
Aa gitti mi lan? Gitti galiba.
Ne, ne süngeri lan?
Kaçıyor, gelecek birazdan. Hala duvar arkasından görebiliyorum. Ses yapma bakalım gelecek.
Gelin gelin, burada bandaj var.
Ayaklarını boyadım orospu çocuğun. Hacı abi ev bu değil ya.
Ne yapacağız?
dokuz yüz on sekize gideceğiz yine.
Bu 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 ev bu işte bu ev.
Bu bu. Bu dokuz yüz on sekiz.
Bu mu?
Bu bu.
Tamam o zaman.
Evdeyim, evdeyim.
Ya bu gitmiyor mu ya?
Yok yok dayı gidiyor gidiyor. Dayı yan eve girdi, yan eve girdi, rahat ol.
Yok yok. Bana diyor ki gözlerini kapat diyor şeyi görmek için.
Aa o ne lan Fırat?
Bu ne amına?
Pay here.
Siz neredesiniz? Gelseniz oğlum buraya.
otuz sinek.
Sonra ne yaptın abi?
Bilmem. Aa otuz tane sinek indirdi bak yukarıdan. Fırat.
Otel.
Nerede lan? Aldın mı onu sen?
Birinci evidence'ı buldum, birinci evidence'ı buldum.
Yerde burada burada. Almadım, burada bu.
Ha. Ha sinek var. Sinek barım var. Sinek bar ne işe yarıyor ki ya? Aa enerjimi artırıyormuş lan.
Tamam ben oraya çektim, siz alın baba, alın. Alın alın. Biz yukarıdan şey yapıyoruz.
Aynen biz yukarıdan şey yapıyoruz, kontrolümüz altında her şey. Murat içeri gireceğiz gel.
Ne oldu lan?
Aha bir ikinciyi buldum galiba. Tamam, ikinci evidence'ı da bulduk.
Helal, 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 helal. Aklım çıktı sonat ya.
Şu kapı bir evidence değil mi ya? Ben daha sakin kafayla evidence görmedim ha.
Parlak bir şey görürsen fotoğrafını çek Sonat.
Oğlum aşağı gelin lan. Aşağısı sıkıntı. Arif. Arif aşağı gel.
Aşağı nasıl geliyor?
Şuradan.
Ne, nereden gittiniz?
Bak bak gel gel arkana gel.
Ha.
Adam geliyor, adam eve geliyor, adam eve geliyor.
Yakın yakın.
Aa, bura yine bir yere gidiyor ya.
Oğlum. Burada ayak izi var. Buradan geçmiş lan.
Bence buraya gitmemeliyiz ama Sonat.
Yok, buraya gitmeliyiz. Onların buraya gelmesi lazım. Bodrum'da bir tane kapı var. Oradan girsenize.
Evin arkasında, evin arkasında lavuk.
Ama evin içinde evidence olacak.
Bu bizim ayak izimiz mi ya?
Aa gördüm.
Aynen.
Bana geliyor ya. O beni arıyor biliyor musunuz?
Bende de şu an o kırmızı sikten var Arif.
E, ve biz birlikte mi geziyoruz?
Evet. <laughs> Şu, buraya gelin Fatel. Yol buradan.
Geldim geldim.
Fırat Gavatı nerede?
Eve giriyor adam, eve giriyor. Yukarıdayım.
Ya sen ne yapıyorsun orada? Senin götün yemedi değil mi?
Göt gezdiriyor modum.
Bura aynı yer mi ya?
Burası ilk görev ya. Burası ilk görev.
Bura aynı yer gibi. Aynen aynen aynı yer. Biz zaten buradan geldik.
Ha, yok o zaman buradan değil oğlum. Biz geri gideceğiz. Yukarıda kanıt bulacağız.
Bak alevleniyorum Sonat yukarı gittikçe.
Gel gel buradan geçince bitiyor. <laughs> Biz galiba önceki evde bu evin adresini bulduk.
Olabilir. Ya biz üç tane telefon bulmamız lazımdı. İki tane bulduk. Sonra değişti görev. Anlamadım. Üçüncüsünü buldunuz mu siz?
Use switch. Ne bu?
Ha buldum üçüncü şeyi galiba. Yukarıda şu.
Hani? Ha helal lan Tete.
Ha aynen.
Kutuymuş ama galiba.
Çektim çektim alttan. Bonusmuş o.
Bonus evidence.
Bonusmuş o.
Bu ne? Aha bir şey var burada, gelin. Loot.
Watch your lights. Jeez.
Hah, tripwire. Güzel.
Sonat senin bandajlıyım gel, neredesin?
Bandajla beni.
Be more careful.
Ow!
Okay?
Knock it off!
Hmm, elektrikli testere falan var.
Açma açma.
Get that light off me!
Abla dur ya. Fırat yukarıda ne yapıyorsun ya? Aha gel gel.
İndim aşağı.
Oğlum yukarıda değil mi son evidence ya?
İndi indi. Ne? <clears throat> Buldun mu?
Bak bak enerji bar, patlangoç falan, burada da kutu buldum.
Ay amına koyayım.
Beyler karşıda ya. Görüyorum ileride solda yani.
Kulaklığın kablosu omzumu çektirdi. Aha. Oğlum.
This is gonna hurt.
Ne oldu?
Ha, evin dışındaymış lan bu.
Oğlum Lan buraya şey mi kuruldu? Tuzak
Yukarıda bu evidence ya. Bu yukarıda yukarıda.
yukarı mı var?
Üst kat yok muydu?
Aşağı indiniz mi? Aşağısı var.
Aşağı indik ya. Aşağıda bir şey yok.
Başka evde mi acaba?
Nerede oğlum? Üst kat yok mu?
Bu nasıl ev? Dönüp dolaşıp aynı yere geliyoruz ya.
Evet. Gerizekalı mısınız oğlum?
Ya burada şey var.
Ne?
Kutu var burada, aldınız mı? Almışsınızdır belki.
Bu evin üst katına nasıl çıkılıyor ya?
Fırat sen üstte değil miydin değil mi?
Oğlum çatı var üstte, bir şey yok ki.
Ha tamam.
Bak evin bu kısmına yaklaştıkça böyle şey oluyor. Sonat sende gelince oluyor mu? Evet Sonat sana. Ne diyor?
Ha buldum üçüncü şeyi. Bir dakika. Bahçede bir tane şey var.
Ha buldum buldum tamam.
Kazma kürek falan var.
Ha tamam ya.
Good, right?
Tamam.
Tamam.
Texting H Q. You're lighting me up.
Ha, aşağı inmemiz lazım ama.
Tamam.
Good. And now we, uh...
Gel gel gel.
Koş koş sikanasını, koş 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 amına korum.
Hey, you're lighting me up.
Yardır yardır.
Anam ne oldu lan?
Oh. Lan çok düştüm. Şu çikolata mı yiyeyim?
Sert. Ben tamam.
Aa, çikolata yiyince hızlı koşuyorsun.
Flashlight's down. I'm gonna take that thing away.
Çıkış bura mı?
We came, we
Yeah.
Temiz. İkinci görev completed.
saw, we still need a catchphrase.
I got enough of every melody, they all sound the same. Yeah.